BirGün T V'den merhabalar. Deprem bölgelerinden yayınlarımız devam ediyor ve muhabirimiz Kayhan Ayhan Kahramanmaraş Pazarcık'ta depremzedelerin yanında, kendisi deprem bölgelerini geziyor. Oradaki yurttaşların sıkıntılarını, dertlerini aktarıyor. Merhaba Kayhan.
Merhaba Sercan.
Evet, bugün de Kahramanmaraş'tasın.
Evet.
Çadırların yanındasın gördüğüm kadarıyla. Nasıl oradaki durum?
Evet.
Yardımlar sağlıklı bir şekilde gelmeye ve dağıtılmaya başladı mı?
Hı hı.
İki gündür, üç gündür yardımların bir şekilde koordine edilemediğini, sağlıklı bir şekilde organizasyonun olmadığını aktarıyordun. Bugünkü durum nasıl?
Evet. Şimdi Sercan, kısaca öncelikle dün e, izlemlediğim e, şeyleri de anlatayım sana. Bugün depremin on birinci günü. Dün Maraş merkeze de gittik. E, Maraş merkezde çok büyük bir yıkımla karşılaştık. Önce onu da bir anlatayım dünkü gözlemlerimi. Maraş merkezindeki, çarşı merkezindeki bütün binalar e, yerle bir olmuş durumda. Şehirden adeta bir e, toz dumanı yükseliyor ve hızlıca hafriyat çalışmalarına da başlanmış. E, hızlıca bu enkazı kaldırmaya çalışıyorlar. Tabii enkaz altında hala yakınlarını bekleyen insanlar da vardı orada bizim gördüğümüz kadarıyla ve o insanlar enkazdan çıkacak cenazelerini alıp e, gömmek için orada bir e, umutlu bekleyiş içerisindeydiler. Akşamımızı Maraş'ta geçirdikten sonra Maraş merkezinde, daha sonra Pazarcık ilçesine geldik. Sen de biliyorsun Pazarcık e, depremin merkez üssü. Yani deprem e, burada oluştu ve tabii bu bölgeyi de çok büyük bir şekilde etkiledi. Biz de Pazarcık ilçesinde oluşturulan çadır kente geldik. Pazarcık'ı özetlemek gerekirse şöyle bir şey var. Şehirde hayat bitmiş durumda. Sokaklar sessiz, yıkılan binalar sokakları kapatmış ve şehir merkezinde bir hayat yok. Hayat nerede devam ediyor? Hayat burada oluşturulan çadır kentte e, devam ediyor. Burada çadır...
Ne kadar büyüklükte bir çadır kent? Kaç kişi şu anda orada kalıyor Kayhan?
Sercan şöyle söyleyeyim. Şimdi ilk etapta üç yüz e, çadır oluşturuldu. Bu çadırların kurulması da Dersim Belediyesi ve Türkiye Komünist Partisi öncülüğünde yapıldı. Daha buraya yardım gelmeden depremin ilk günlerinde Dersim Belediyesi ve Türkiye Komünist Partisi organize olarak buradaki demokratik kitle örgütleriyle birlikte burada bir çadır kenti oluşturdu ve bölge halkını buraya yerleştirdi. Daha sonrasında ihtiyaçlar yavaş yavaş tamamlanmaya başladı. İşte burada insanlarımız e, çadırlarda yaşıyor. Her çadıra bir soba da verilmiş durumda. Ve böylelikle akşam o dondurucu soğuk havadan da insanlar etkilenmiyor. üç yüz çadır kentin üç yüzü de dolu ve yaklaşık içerisinde ortalama olarak üçer beşer kişilik aileler oturuyor Sercan. E, bu şekilde Pazarcık'ta üç dört noktada da çadır kent var. Şu an bulunduğumuz çadır kentten ise Türkiye Komünist Partisi Pazarcık e, bu çadır kentten sorumlu olan Eren Ladikli arkadaşımız var. O da şu an e, yayınımıza misafir edelim onu da.
Evet, ismini te-, ismini tekrardan söyler
Merhabalar, iyi
Eren Ladikli.
misin?
Eren Ladikli. E, buradaki buradaki
Hoş geldiniz Eren Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler.
çadır kentin koordinasyonunu sağlıyor Sercan. O bize biraz yaptıklarından da bahsetsin.
E, merhabalar, e, teşekkürler davetiniz için.
Lütfen.
Öncelikle e, tüm e, halkımızın, yurttaşlarımızın e, başı sağ olsun. E, Türkiye Komünist Partisi e, olarak e, depremin ilk gününden bu yana e, afet bölgesinde e, beş yüzü aşkın e, arkadaşımız, yoldaşımız, dostumuz, gönüllülerimizle beraber e, faaliyet yürütmeye çalışıyoruz. E, bugün de e, bir süredir de e, depremin merkez üssü olan e, Kahramanmaraş Pazarcık ilçesinde e, Dersim Belediyesi ile beraber e, tekrardan yeniden bir e, hayatı organize etmeye, kurmaya, e, buradaki insanlarımızın, yurttaşlarımızın e, acılarını paylaşmaya e, ve onların ihtiyaçlarını e, karşılamaya dönük bir e, çalışma e, sürdürüyoruz. E, bu çalışmaların içerisinde e, partili e, hekim arkadaşlarımızın, e, partili e, eğitimci arkadaşlarımızın, psikologlarımızın, e, farklı meslek gruplarından e, dostlarımızın, gönüllerimizin katkılarıyla e, buradaki halkımızın ihtiyaçlarını karşılamak üzerine e, ve onları e, tekrardan e, e, hayata, yaşama bağlamak üzerine bir çalışmayı e, sürdürüyoruz.
Evet.
Eren, Eren Bey'e bir soru iletmek istiyorum.
Tabii.
Ee, şimdi depremin ilk gününden itibaren sol sosyalist yapılar büyük bir dayanışma örneği göstererek deprem bölgelerine akın ettiler ve, e, yaralıların, e, bir şekilde yaralarına merhem olmak için çalışıyorlar. Ama, e, devletin de bu süre zarfında sivil toplumu, sivil dayanışmayı, sol sosyalist demokratik kitle örgütlerinin yardımlaşma kampanyalarını, e, yavaş yavaş baskı, baskıladığını, engellemeye çalıştığını da görüyoruz. Kendileri böyle bir şey yaşadı mı orada?
Evet. Eren cevaplasın. Eren aslında Türkiye Komünist Partisi'nin Osmaniye'deki e, arkadaşları bu şekilde bir sorun yaşadı. Şu an burada herhangi bir sorun yok ama şunu e, ekleyeyim. Burada e, KESK'in örgütlediği bir yardım e, kampanyası, yardım akşam saatlerinde. Onların e, Pazarcık ilçesindeki yaptığı bu e, kriz merkezi e, kriz merkezine kendi deyimleriyle diyelim kayyum atandı. Kendileri oradan çıkartıldı. AFAD koordinesine verilmesi istendi buraya ama KESK'li e, yardım günleri bunu kabul etmeyince bu merkezden çıkartıldı. Ama buradaki Türkiye Komünist Partisi'nin e, dayanışma merkezine yönelik herhangi bir müdahale yok. Ama yine bir Eren'den dinleyelim neler olduğunu. Belki diğer arkadaşlarıyla ilgili gelişmeleri bize aktarır.
Evet.
Ee, yani dediğim gibi depremin ilk gününden bu yana afet bölgesindeki e, tüm illerde e, parti üyelerimiz, gönüllülerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız e, arama kurtarmadan e, tutun e, temel ihtiyaçlarının karşılanması noktasında birçok e, faaliyete e, katkı sunmaya çalışıyor ve e, çeşitli noktalarda, çeşitli e, kentlerde e, devletin bu çalışmalara e, izin vermediği, e, engellemeye çalıştığı, taciz girişiminde e, bulunduğu bilgisini bizler de alıyoruz. E, en son e, dün Osmaniye'de e, dayanışma e, merkezimize e, e, polis tarafından bir e, gözaltı e, gerçekleştirildi oradaki arkadaşlarımıza dönük. E, şu an savcılıkta e, ifadeye e, çıkarılmayı bekleniyorlar. E, bizler de arkadaşlarımızı e, takip etmeye çalışıyoruz. E, parti yöneticilerimiz, avukatlarımızla beraber. E, burada ise durum e, şöyle, artık e, devlet e, kendi gücünü göstermeye çalışıyor ama halk tarafından da ciddi bir e, tepkiyle karşılaştığı örnekler e, görüyoruz biz burada. E, çünkü yaklaşık e, on birinci günündeyiz e, depremin. E, yani e, depremin ilk günlerinden bu yana e, burada e, halkla beraber e, dayanışan, yardımlaşan, e, onlarla birlikte e, yeni bir e, hayatı e, örgütlemeye çalışan e, e, kitle örgütleri, e, demokratik kitle örgütleri, e, meslek odaları e, çalışmalarını e, sürdürmeye çalışıyor. E, bu noktada Pazarcık e, ilçesinde e, birçok e, şu an e, mülki idare amiri, e, milletvekili, farklı siyasi partilerden milletvekilleri e, afet bölgelerini ziyaret etmeye daha e, yeni başladı veya devletin e, başka kurumları daha yeni ihtiyaç tespiti e, gerçekleştirmeye çalıştı. Tabii ki bu halk tarafından e, bir tepkiyle karşılaşıyor. E, biz de bu tepkiyi e, görebiliyoruz.
Evet. Kayhan, depremzedeler, orada kalan depremzedelerin de e, görüşlerini kısaca aktarabilir misin? Neler düşünüyorlar?
Tabii ki, tabii ki.
İşte burada e, bazı depremzede amcalarımız var. Onlar da kurulan bu çadır kente yerleştiler. İlk iki gün e, böyle bir imkanları yoktu. Soğuk hava ve karlı havada e, sokakta kaldıklarını anlatıyorlar bize. Burada Salman amcamız var. Salman amcamız da buradaki depremzedelerden bir tanesi. Evi çok büyük hasar gördü. Depremin ilk günlerinde neler yaşadın Salman amca?
Şubat'ın yirmi ikisinden saat dört buçuktan deprem oldu. Biz aç, aç, susuz, hala aç susuz boş ver. Celbak biz dışarı zorla kaçtık. Evler gitti, yuvalar gitti. Gene de zengin adamları Allah nüshalığı vermesin. Bu yardım devletimizde gelmedi. Bize bir yardım dokunmadı. Biz çadırda üç, üç ev, dört ev kaldık. Sonra da Tunceli'nin belediye reisi kavuştu, adam çadır kurdu, bize yemek burada çok oldu, her şey çok oldu. Ama devletimiz tarafında bir yardımımız bize dokunmadı.
Evet.
Belediye reisi zaten hiç bu, bu tarafa bakmadı.
Evet, bu e, buranın belediyesi A K P'de sanırım. A K P'li belediye başkanının deprem bölgesinde hiç görünmediği söyleniyor.
Evet. Hiç biz görmedik. Hiç görünmedi, görünmedi.
Hiç görünmedi, hiç.
Evet, bu konuda ne söylemek istiyorsunuz?
O, o gece kar yağıyordu. Biz dışarı çıktık. İki gün takside durdu. Baktım bunlar bize yetişti.
Evet.
Ve bu Tunceli'nin belediyesi yoldan yoldan yemek de veriyordu, eşya da dolduruyordu.
İlk günde belli Fatih Bey
Kimse yoktu burada yani devletten kimse yoktu.
Yok ya, rezi bile göremedik.
Devlet yok.
Dersim Belediyesi ve Türkiye Komünist Partili arkadaşlar size yetişti.
Ya o bize o bize yetişti.
arkadaşlar buraya geldi.
O bize, Allah razı olsun. O bize yetişti.
Öncelikle onlar bize sahip çıktılar.
Evet.
Çok geçmiş olsun. Biz de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz buradan depremzede yurttaşlarımıza.
Getirdiler. İnsanlar
Evet Sercan.
Başka yerden geliyorlar.
Evet Sercan.
Başka yerden geliyor adam.
Depremzedelerin görüşleri de burada böyle. Ee, bir de şunu da aktarayım. Şimdi burada e, yavaş yavaş salgın hastalıklar da başlamadı.
başladı.
Aynen öyle.
E, bu konuda e, buradaki depremzedelerin de bir isteği var. Biz de onu duyuralım. Hijyen malzemeleri. Hijyen malzemeleri çok önemli çünkü tuvaletler burada daha dün kuruldu.
Hijyen, hijyen, hijyen.
Bu bir sıkıntıydı. Yavaş yavaş çözülmeye çalışılıyor ama hijyen malzemesi konusunda burada bir sorun var. Çocuklarda ishal, boğaz enfeksiyonu ve uyuz gibi e, salgın hastalıklar başladı.
İnsan uyuz, uyuz çıktı, uyuz.
Uyuz da çıktı. Hani bu konuda buraya tıbbi destek de istiyorlar. Tıbbi malzeme de istiyorlar ve bunun önlenmesi için bu hijyen kitlerini de buraya istiyorlar. Depremzedelerimiz e, bu konuda bir talepleri var. Pazarcık'ta şu an durum böyle. Yine güncel gelişmeleri sana aktarmaya devam ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Kayhan Ayhan'dan Kahramanmaraş Pazarcık'taki son durumu dinledik. Şimdi de Hatay'a dönüyoruz. BirGün Haber Müdürü Uğur Şahin Hatay'da. Hatay'da depremden en çok etkilenen iller arasındaydı ve depremzedelerin bir şekilde sağlıklı ve güvenli bir şekilde barınması için organizasyon, koordinasyon sağlanmaya çalışılıyor. Tabii e, Pazarcık'ta olduğu gibi Hatay'da da demokratik kitle örgütleri, sol sosyalist örgütler büyük bir seferberlik halindeler.
E, nedir Hatay'daki son durum Uğur?
Ee, Sercan, öncelikle iyi yayınlar. Ee, şunu bir belirtmek gerekiyor. Hatay kesinlikle e, bir hayalet şehre dönüşmüş durumda. Şu an Gün Apartmanı'nın önündeyim. Ee, burada yaklaşık e, sekiz yurttaş enkaz altındaydı. E, dünden beri arama kurtarma çalışmaları burada vardı aslında. Ailelerin de bekleyişleri vardı. Ee, az önce tüm enkazlar çıkarıldı ve buradaki çalışmalar da e, sonlanmış oldu. E, Defne çok kötü durumda, zor durumda. E, yani hani e, en temel sorunlardan bir tanesi burada da hijyen e, ve e, yani temizlik malzemelerine ulaşma konusunda burada da çeşitli sorunlar yaşanıyor. E, insanlar duş alamıyor. E, onu geçtim, seyyar tuvaletler gibi e, en temel ihtiyaçlarını giderme konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. E, burada da hastalıklar baş göstermeye başlıyor ama esas korku e, depremin ardından tekrar bir salgın hastalık yaşanmasından e, ciddi endişeli buradaki yurttaşlar. E, Hatay akşamları özellikle hava karardıktan sonra bir nevi aslında hayalet şehre dönüşmüş oluyor. Çünkü e, yaklaşık bir milyon yedi yüz bin nüfusu olan bir kentte Hatay. E, ama büyük bir bölümü, çoğunluğu e, şehri terk etmek zorunda kaldı. E, ya köylere göçtüler ya da işte büyük şehirlere gitmek zorunda kaldılar. E, şu an kent merkezinde kalanlar e, ya e, durumu el vermediği için herhangi bir yere gidemeyenler e, ya da enkaz başında bir yakınını bekleyenler oluşturuyor. Az önce sabah saatlerinde buradan yaklaşık ilk dört kişi çıkartıldığı zaman aileler buradaydı. Kimisi umutluydu, e, mucizeler yaşanıyor, belki tekrar e, olur gibi e, umutları olan vardı. Kimisi çok umutsuzdu e, ama ekipler buradaki çalışmalarını an itibariyle sonlandırdı. E, Hatay'da bir diğer konu da aslında e, barınma problemi. E, burada çok ciddi e, barınma konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Çünkü akşam saatlerinde hava karardıktan sonra gerçekten sıcaklık çok düşük seviyelere iniyor ve buradaki aileler, yurttaşlar, çadırlarda kalmaya çalışan insanlar e, çok zorluk yaşıyorlar e, ısınma konusunda. Aslında tek dilekleri hani e, özellikle örneğin büyük yani kent merkezlerinin dışında köylerde de burada çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Dün Samandağ'ın ve e, Antakya'nın çeşitli köylerine gitme e, fırsatı.
E, durum aslında orada da şöyle, e, ulaşım olmadığı için yardıma sadece aslında kent merkezindekiler e, çeşitli işte sivil toplum kurumlarının, e, siyasi partilerin ya da herhangi bir derneklerin, AFAD'ın fark etmeksizin yardımlarına ulaşmakta e, çok problem yaşanmasa da köylerde yaşayan yurttaşların böyle bir imkanı yok. Şehir merkezlerine inanam, inemiyorlar. E, çünkü ulaşım yok şu an burada ya da işte bir arabanız ya da herhangi bir şeyiniz yoksa yardımlardan da mahrum kalıyorsunuz ve o bölgelerde çok ciddi çadır ihtiyaçları var. E, dün örneğin Samandağ'daki bir köyde e, bir aile domates ektikleri küçük seralarını e, bir çadır haline çevirmişler ve yaklaşık yirmi kişi orada kalıyorlardı. E, durum bu açıdan çok problemli. E, e, aradan geçen süre ilk günden bugüne e, yurttaşlar çok ciddi problemler yaşıyorlar ve aslında bu temel, en temel problemlerin giderilmesini istiyorlar. Bunu tekrar özetlemek gerekirse bir hijyen, hijyen sorunu, iki barınma problemi, e, hijyeni açarsak da seyyar tuvaletlerin kurulmasını ya da işte e, burada herhangi bir duş alma ya da işte en temel ihtiyacınızı giderme gibi bir şansınız, bir fırsatınız yok. E, yurttaşların da, depremzede yurttaşların da en temel istekleri aslında bunlar.
Evet, e, Uğur Şahin BirGün Haber Müdürü Hatay'dan aktardı son durumu. E, biz yayınlara devam edeceğiz deprem bölgesinden. Son durumu aktarmaya devam edeceğiz ve e, ihtiyaçları, yurttaşlarımızın ihtiyaçlarını da aktarmaya devam edeceğiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.